Evet arkadaşlar, hepinize selam. İşte o büyük gün sonunda geldi. Berat bisikletine sonunda kavuştu, değil mi Berat?
Evet.
Mutlu musun Berat?
Mutluyum.
Şu anda yavaş yavaş bahçede geziyoruz. Evet, Berat çok mutlu oldu arkadaşlar ya. Arkadaşlar Berat çok heyecanlı, bizi hemen geçti. Berat biraz daha yavaş sür lütfen. Yetişemiyoruz sana. Berat hadi şimdi bu tarafa doğru gel. Gel bakalım. Aferin sana. Unutmamışsın Berat bisiklet sürmeyi. Çok güzel sürüyorsun. Hadi bakalım, geç bakalım. Yuhu. Berat bir de zil çal. Zilin sesini duymayalı uzun zaman oldu. Hadi bakalım. Aferin, zilin sesi çok güzelmiş Berat. Karanlık olunca da ışıkları yakalım, tamam mı? Çok hızlı gidiyorsun Berat. Galiba çok heyecanlandın.
Evet, çok heyecanlandığım için öyle gidiyorum.
Berat burada bisiklet sürmek çok güzel değil mi? Hadi geç bakalım. Biraz daha gidelim. Hadi.
Salyangoz kabuğunu yazdım.
Evet Berat, göster salyangoz kabuğunu.
Şuraya attım, şuraya.
Oraya mı bakalım bir?
Berat,
Bak şu.
Aa, evet
onu sen mi attın oraya?
Ama içinde salyangoz var.
görüyorum.
Berat, o salyangozu sen mi attın oraya?
Evet Berat.
Evet ama size göstermem gereken bir şey daha var.
Ne zaman attın onu?
Göster bakalım Berat, hadi.
Ne zaman mı?
Attın. Bazıları da ezilmişti değil mi ama Berat?
Bir de şurada istedim. Size göstermek istedim bir şey.
Göster. Evet Berat, ne göstereceksin bana?
Şurada alkol.
Bayağı bir geldik. Hala ben bir şey göremiyorum.
Sanırım şurada.
Hani?
Tamam, burası sanırım.
Burası mı yoksa biraz daha ileride miydi?
Hani? Sessiz olmuş.
Nerede? Yaklaşalım biraz.
O alkol.
Hani?
Nerede?
Göremiyorum.
Bak bak.
Buldum.
Oo, oradaymış.
Bak burada. Evet.
Evet. Hadi gidelim gidelim.
Hadi gidelim gidelim.
Arıları kızdırmayalım valla.
Kızmasınlar evet. Hadi gel.
Arı kovanı sessiz konuşuyor ya.
Devam.
Arılar duyacak sanki.
<laughs> Evet, sessiz konuşuyor.
<laughs> Berat, farklı evi özledin mi sen?
Berat ben çok özlemiştim burayı ya. Geldiğimiz çok iyi oldu değil mi Berat?
Farklı evde Berat özlemiş.
<laughs>
Gölgeye gidelim.
Bence de gölgeye gidelim yani.
Hadi gidelim Berat. Berat sen balımı gördün mü?
<laughs>
Sabah dolanıyordu buralarda.
Hangi balon?
Balım var ya, kedi balım.
Onu şimdi buraya bence.
Demek istedin?
Uçak.
Ha?
Evet Berat, ne demek istedin?
Uçak geçiriyordum.
Evet, buradan sabah 4 tane uçak geçti. Baba sen de gördün mü?
Görmedim, sesini duydum sadece. Bir şey diyeceğim. Senin frenin tamir olmuş mu?
Frenim ben.
Biraz hızlı, hızlı gel, biraz hızlı gel gel gel. Gel gel gel.
Gel bakalım Berat.
Tut bakayım fren.
Tut bakalım frenini.
Oo.
Vay, çok iyi tutuyor.
Kim yaptı onu? Tabii, tabii ki
Sen yap.
Baba.
baba.
<laughs> Hadi Berat, çok hızlı gidiyorsun.
Yaşasın.
Çok heyecanlandın galiba.
Şu çakır çukuruya dikkat et.
Oradan geçebiliyor musun sen?
Tekeri takılacak.
Geçebilirim bence. Bak geçebiliyorum.
Bak teker boşalıyor.
Aa bak, tekerin takıldı. Ah düzeldi. Çok hızlı gidiyorsun Berat.
Bence buradan Berat'ın önünü kesebilirsin.
Tamam hadi keselim.
Koş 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 koş.
Önünü keseceğim senin Berat.
Ay geçme sakın.
Dur. Kırmızı ışık.
Bir de geçeyim buradan.
Hayır, kırmızı ışık.
Sen uğraşma.
Geçemezsin, izin vermiyorum. Kırmızı ışık, dur dur dur. Ne yapıyorsun?
Çekil sen buradan. Çekil buradan.
Berat, yerde bir sürü su balonu var, ezme sakın. Onları ezersen patlar vallahi.
Sakın ezme Berat.
Kimin onlar? Onlar bize ait değil. Bize ait değil onlar.
Bize ait değil Berat, dokunmuyoruz.
Onlar bize ait değil. Tamam hadi sen şuradan geç.
Hadi bisiklete binip kenardan geçelim. Yine takıldı değil mi Berat bir tekeri?
Evet.
Hadi kenardan, su balonlarına basmadan.
Bas.
Berat çok hızlı gidiyorsun ya, sana yetişemiyorum.
Biz parkta ne zaman oynayacağız?
Oynayalım hadi gel. Dönelim buradan gidelim, öbür taraftan girelim.
Nasıl döneceğiz? Ben dönemiyorum ki burada.
Ben seni hemen döndüreyim o zaman. Dön. Dön bakalım.
Burada dönmek çok zor ya.
Heh, döndün. Hadi gidelim parkta oynayalım. Koş. Berat parkta oynayacağız ama şapkamızı takmamız lazım. Çok fazla güneş var.
Ben şapkamızı alıp geliyorum.
Tamam hadi şapkaları al gel Berat.